Değerli dostlarım, evet bugün sizlerle Fiorino aracımdaki tarih ve saat ayarlaması ile ilgili çalışmaları göstereceğim. Bugün elektrikten e, bir arızadan dolayı aküden çıkardım. Elektrik tamamen kesilince tarih ve saat hareket haline başladı. Şimdi bunu sizinle paylaşmak istiyorum, nasıl ayarlayacağız. Evet, e, sol alt pencerede ayarlar var. Burada görmüş olduğumuz sete basıyoruz. Ekranda menü çıkıyor. Ve şuradaki lambanın yanındaki alt ve üst ayarlara basarak menüyü değiştiriyorum. Menüden çıkış, airbag, servis, tuş sesi, uyarı sesi, lisans, ölçüm birimi, radyo gösterim, tarih ayarı diyor. Şimdi tarih ayarına giriyoruz. Evet, arka kapı açıldı. Kapatalım arka kapıyı. Evet, tarih ayarını buradan e, değiştirmek için ne yapıyoruz? Hemen onu gösteriyorum size. Evet, e, tarih ayarı geldiği zaman yine buradaki set tuşuna basarak buradan ekranda gördüğünüz gibi tarih ayarlanıyor. Yılı yine şu görmüş olduğunuz şuradaki alt üst e, ayardan ayarlıyorum. iki bin yirmi on beş, iki bin devam ediyoruz. iki bin yirmi beş. Evet, aya geldik. Yine ayı buradan e, aynı yan taraftaki aşağı yukarı tuşundan ayarlıyoruz. dokuzuncu ay. Yine tekrar sete basıp tarihe geçiyoruz. bir, iki, evet bugün ayın biriydi. Pardon, ikisiydi, ben kaçırdım. Tekrar orayı bire getirince kadar uğraşacağım. Evet, ikiye getirdim. Sete basıyorum. Tarih ayarı tamam. Evet, şu anda tekrar saat ayarına geçeceğim. Saat ayarı yine e, sol taraftaki üst tuştan saat ayarına girdim. Menüye tekrar basıyorum. Saat şu anda değerli dostlarım on dokuz kırk. on dokuz kırk yapmak için ayarlıyorum şimdi. Evet, yediyi on dokuza getireceğim. Yine bunu set ve yanındaki ayardan yapıyorum. on dokuz. Şimdi dakikaya geçtim.
Evet, geldim. Ayarladım saatimi. Tekrar sete basarak ayarlıyorum, basıyorum, e, okeyliyorum. Şu anda kapatıp geri açacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda saatimiz ve tarihimiz tam olarak ayarlandı. Evet, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık diyorum değerli dostlarım.